Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün aklınızdaki kişi, yani Ocak ayı için aklınızdaki kişi sizin için neler düşünüyor? Nasıl gelişmeler sizi bekliyor? Neler bekliyor? Tek tek onlara bakacağız. Bugünkü gelişmeleri bu şekilde öğreneceğiz. Ve Ocak ayı için bakım yapmış olacağız. Sizin için ne düşünüyor? Yeni planları nedir yeni sene için? İlişkinin devamı için gereken bir açılım yapacağız. Şimdi ilk olarak bir tane kart seçtik. Aslında genel anlamda aklınızdaki kişi sizin için ciddi düşüncelere sahip ve sonraki süreçlerde ilişkiyi doğru anlamda götürmek istiyor. Ve sonraki bir kart seçelim. Aslında bu da güzel bir kart çıktı. Şimdi genel anlamda sonraki süreçlerde karşı taraf düşündüklerini size aktarmak istiyor. Ciddi düşündüğünü ifade etmek istiyor. Ciddi düşüncesini ifade etmek istiyor. Arkadaşlar yayınımı, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Akşamları 21.30'da yayınım oluyor. Muhakkak sizleri bekliyorum. Aslında aklınızdaki kişiyle günden güne daha çok sahiplenme, belli bir nebze de kıskanma ortaya çıkmış olarak gözüküyor. Kıskançlıklar büyümüş. Düşünce olarak paylaşımlarda içeri kapanma başlamış. Kişiler bazı konularda içine kapatmışlar kendilerini. Çok fazla açılmıyorlar. Şimdi Ocak ayı için aslında ilişkilerde toparlanma devam edecek. Düzelmeler devam edecek. Söz konusu olan güzel giden ilişkiler için bahsettiğimiz zaman devamlılık söz konusu. Ama bazı ilişkilerde eğer gerileme varsa, ilişkilerde kötü giden ilişkiler için de şunu söyleyebiliriz. Onlarda da yenilenme, toparlanma ve düzelmeler olacak. Gelişmeler olacak. Biten ilişkiler için de bir kart seçelim. Diyelim ayrıldınız, ilişkiniz bitti. Bir ay oldu veya bir hafta oldu veya 1,5 ay oldu. Belli bir süre geçti. Ve dönüşler olacak. Bu kart da onu gösteriyor. Dönüşler olacak. Düzelmeler söz konusu. Şimdi karşı tarafta değişimler arayan kişiler için de bu kartımız. Şimdi diyelim ki kişinin huylarından memnun değilsiniz. Konuşuyorsunuz, anlatıyorsunuz ve kişi değişmemek için çaba gösteriyor. Ama Ocak ayıyla birlikte, yeni seneyle birlikte değişimler söz konusu. Süreçlerde değişimler gözlenecek.
Evet, aklınızdaki kişi sizi seviyor mu diye sorarsanız evet seviyor, düşünüyor, değer veriyor, kıymet veriyor. İlişkilerde hep yoğunlaşmalar, hep artışlar söz konusu. Evet, bugünkü açılımımız sizin için yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar her akşam 21.30'da TikTok'ta ücretsiz fal yayını bulunmaktadır. Detaylı fal bakımları için de bana DM'den ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bugünlük yayınımız bu kadar. Yarın tekrardan sizin için video hazırlayacağım.